Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber anneme büyük bir kışkırtma yapıyoruz. Annem biliyorsunuz ki bana 2-3 gündür böyle hep kışkırtma yapıyor. Bilmem bilgisayarımı atıyor. Onun dışında kıyafetlerimi mahvediyor arkadaşlar. Babam da yanımda. Bu sefer benim ortakçım babam.
Merhaba. Yalnız o bilgisayar mahvoldu ya Eylül.
Bilgisayar mahvoldu gitti zaten arkadaşlar. Ona hiçbir şey demiyorum.
Evet, ne yapacaksın Eylül ya?
Ben de bunun karşılığı olarak anneme ne yapacağım biliyor musunuz?
Evet.
Bu ne? Ne var arkamda? Hadi bilin.
Göster, görmüyoruz.
Sizce ne arkadaşlar, yorumlara yazın.
Maske gibi bir şey gördüm ben. Maske gibi bir şey gördüm. Ne maskesi?
Kurt maskesi.
Wow.
Annem korkar mı bundan arkadaşlar?
Bir taksana Eylül.
Takayım mı?
Taksana bir.
Korkar mı?
Wow.
<laughs> Değil mi?
Wow.
Ay dur. Evet arkadaşlar, bunu takacağım. Ama öyle takıp burada durmayacağım tabii ki. Babamla hazırlandık buna biz.
Evet.
Yani ben aklımda bunu şey yaptım. Babam anneme diyecek ki biz dışarı çıkacağız, arabayı yıkatmaya gidiyorum, Eylül'ü de götüreceğim diyecek.
Zaten ben söyleyeyim. Zaten ben arabayı yıkatmaya götürecektim bugün.
Aynen. Babam öyle diyecek. Ondan sonra annem de tamam der büyük ihtimalle yukarıdan. Evde tek kalacak annem. Yani o öyle sanacak ama biz gitmeyeceğiz hiçbir yere. Gidiyormuş gibi yapacağız arkadaşlar.
Ne yapacağım?
Şurayı görüyor musunuz? Döndür bakalım. Buraya saklanacağım.
Burada ne yapacaksın?
Bunu takıp.
Nasıl gelecek?
Ya annem gelecek buraya. Ben buradan sesler çıkaracağım arkadaşlar.
Evet, doğru. Yan yana. Ben ne yapacağım Eylül? Ben nereden çekim yapacağım?
Sen buradan yapacaksın. Buraya da bunları falan koyacağız böyle gözükmemen için.
Şurası mı?
Aynen, büyük ihtimalle zaten girince annem oraya dikkat etmez.
Etmez. Tamam. O zaman başlıyoruz.
Evet. Ay başlayalım.
Önce bir anneye gidelim.
Aynen.
Tamam.
Buradan söylesen de olur.
Ben söyleyeceğim. Dur. Gönül. Gönül.
Efendim İzzet. Ne oldu?
Ben arabayı yıkatmaya gidiyorum da Eylül de gelmek istiyor.
Tamam gelsin.
Hadi Eylül hazırlan sen.
Tamam, ben hazırım, çıkalım.
Maskenizi takın ama.
Tamam, takıyoruz maskeyi.
Tamam maskeyi de takalım.
İzzet, gelirken ekmek almayı unutma.
Ne kaç tane?
2 tane al.
Tamam. Tamam oldu. Hadi Eylül hazırlan çıkalım.
Eylül bak maskesine dikkat etmez belki. Söyle Eylül, uyar onu İzzet.
Tamam.
Tamam tamam anne. Hadi çıkalım baba.
Tamam.
Ben hazırım hazırım.
Ben çantamı alayım yukarıdan.
Tamam.
Bir dakika. Eylül.
Ben şey yapayım mı?
Eylül.
Gireyim mi buraya?
Dur dur.
Dur bir bakacağım oluyor mu diye.
Dur. Şurayı bir ayarlayayım ben.
Oluyor mu diye bakacağım. Ay, çok şeyim şu anda.
Oluyor mu orası, girebiliyorsun?
Bakayım. Oh. <laughs> Dur. Giriyorum.
Ha? Girebiliyor musun? Tamam bakayım.
Gözükmüyorum.
Şuraya koysam.
Yok, o zaman annemin yüzü gözükmez.
Ben çekeceğim Eylül. Telefonu çekeceğim.
Hayır hayır, şey yap.
Heh.
Şey getir.
Ne?
Ne onun adı?
Tripodu mu?
Heh, tripod.
Tripodu getirirsen çok belli olur Eylül.
Ha.
Anlar hemen.
Şuraya bir yere koysam.
Dur.
Oluyor mu?
Yani kısmen de şey... Neyse artık.
Ya önemli değil ya.
Yapacak bir şey yok, tamam.
Görüyor mu beni?
Seni Eylül ben şuradan çekerim artık, tamam. Dur yukarıdan çantayı alayım.
Sen çıkıyormuşsun ya.
Çantayı alayım yukarıdan, bekle. Sen gel konuş istersen arkadaşlar.
Ben burada duracağım. Arkadaşlar içerisi çok karanlık. Bir de havasız yani. Annem duyacak.
Şimdi çantayı alayım ben.
Babam gerçekçi olsun diye çantayı alıyor. Sonra kapı sesi çıkartacağız.
Gönül bir saate geliriz.
Tamam İzzet, tamam.
Bir saat, tam bir saat. Bir saat, 1,5 saat de olabilir. Hadi Eylül.
Geldim. Kapıyı çarp, kapıyı çarp, kapıyı çarp. Anahtarı alalım mı anne?
Al, babanda vardı anne yedek anahtar.
Ha tamam. Hadi çık baba. Hayır hayır, kapıyı çarp, kapıyı. Kapıyı çarpsana.
Hadi.
Ben nasıl ses çıkartacağım?
Çıkartırız, ses çıkartırız.
Nasıl çıkartacağım? <laughs> Kurt sesi mi çıkar? Allah'ım çok değişik olacak.
Dur şimdi. Eylül.
Sen oraya gir, oraya.
Dur dur. Dur bir dakika.
Gözükmez orada, gözükmez. Gözüküyor mu?
Vallahi gözükmüyor. Hayır. Tamam.
Tamam. Ben gözüküyor muyum?
Sen ne gözüküyorsun?
Annem gözüküyor mu?
Annen gözüküyor. Oğlum ben buraya nasıl gireceğim ben? Allah girdi.
Gözükmüyorsun.
Şu an nasıl gözüküyor mu şu an?
Yok, gözükmüyorsun.
Tamam güzel.
Ses çıkarayım mı?
Dur şu yastığı alayım ben şuraya. Tamam. Çıkar çıkar.
Ne oluyor ya? Bu sesler ne ya? Eylül? Bu ne ya? Eylül sen gitmedin mi? Eylül. Bu ne ya? Ne var orada? Ay ne var orada? Eylül? Bu ne ya? Kim var orada? Ay bu ne ya? Allah seni.
Aa, şaka. <laughs> Gönül.
Ay.
Gönül. Gönül.
Anne.
Gönül tut şunu, tut şunu, tut şunu, tut şunu.
Anne.
Gönül. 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 Vallahi bayıldı. Vallahi bayıldı. Eylül ya.
Oha.
Bayıldı, bayıldı. Dur, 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 dur.
Anne, anne.
Ayağını kaldırayım şöyle, dur.
Anne iyi misin anne?
Dur. Gönül. Ne yaptın sen ya? Bu da gitti. Arkadaşlar şaka yapalım derken Gönül. Eylül, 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 Eylül.
Anne hadi kalk. Arayayım mı? Hastaneyi mi arayayım?
Ne hastanesi ya? Eylül kolonya getirsene bana bir kolonya. Gönül. Dur şimdi.
Kolonya nerede ya?
Yukarıda yok mu Eylül? Yukarıda baksana kolonya. Gönül.
Ay o neydi?
Ha, geliyor musun kendine? Tamam.
Ay o neydi?
Geldi mi?
Dur geliyor, geliyor, kendine geliyor.
Ay o neydi?
Geldi mi kendine?
Dur. Gönül. Eylül sen ayağını kaldırsana. Ha? Gönül. Ha, iyi misin?
Ay o neydi ya İzzet sen?
İyi misin hayatım?
Sen neredesin ya?
Anne.
Tamam, tamam buradayım ben, buradayım.
O neydi öyle ya? Siz neredeydiniz ki?
Gönül buradaydık, şaka yaptık. Kafanı falan vurmadın değil mi?
Eylül o. Oh belim ağrıdı.
İyisin değil mi?
Vurdum herhalde.
Vallahi biz şaka, ufak şaka yapalım dedik.
Yastık versin. Dur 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 yastık versene bana. Ay Eylül o sen miydin?
Yastık mı, yastık mı?
Evet.
Eylül kızım.
Ya anne.
Ay aklım çıktı.
Bak anne.
Gönül.
Ay çek şunu ya. Nasıl bir şey öyle? Korkunç bir şey öyle.
Ay iki kameradan yaptık Gönül.
Sen neredeydin İzzet?
Ben şu arada araya öyle bir yattım ki şu araya.
Buradaydı şurada.
Perdeyi merdeyi de çekmiş kapatmışsın.
Ya iyi misin?
Ay çok korktum ya. Çok korktum.
Ay ne oluyor dedim var ya.
Valla böyle tepki göstereceğini hiç ben düşünmüyordum. Bir bağıracaksın falan düşünüyordum. Birden böyle bayıldın.
Deprem oluyor falan mı sandın? Çünkü öyle bir yaptım ki.
Hiç deprem aklıma gelmedi. Yemin ediyorum hiç deprem gelmedi.
Elim acıyor.
Oraya bir şey girdi dedim.
Buramı incitmiş olabilirim vururken.
Nereden girdi? Acaba dedim şuradan buradan camdan falan bir şey mi girdi dedim. Ormandan mormandan geldi de.
Ha.
Tırmanır yani buradan.
Evet, kurt girdi işte.
Doğru. Domuz da gelebilir, bir şey de gelmiş
Çok korktum ya.
Kurt girdi işte.
olabilir.
Aklımı çıkardın Eylül ya. Oh.
Gönül hadi kalk oradan kalk.
Başım döndü ama çok fena başım döndü.
Vallahi ama.
Ay şok
Annene bir yardım et kızım.
Tamam anne gel.
oldum ya.
Yatağa otur gel.
Dur.
Hani sen de gidecektin. Hani sen gidiyordun. Sen de yani ikiniz birlikte yaptınız değil mi?
Tamam anne işte şaka yaptık şaka.
Ha?
Çok korkunç bir şey bu ya. Ay çek şu rüyama girecek kesin ha, ben bugün söyleyeyim bak. Bugün kesin rüyamda ben bunu göreceğim.
Baksana şuna.
Anne bir şey söyleyeceğim. Sen bana bir sürü kışkırtma yapıyordun.
İzzet sen niye ortak...
Ben de böyle şaka yaptım sana.
Ay ben seni bu kadar korkutmazdım ama ya. Sen bunu böyle korkut... Ay ne pis bir şey. Ne zaman aldınız siz bunu?
Ben korkmazdım ki bunu.
Hangi ara aldınız?
Ha?
Nereden aldınız? Ah belim. Ay belim çok şey olup sert düştüm herhalde. Ay.
Evet. Ya sen ilk gördüğünde ne hissettin? Çok korktun herhalde anladığım kadar.
Çok korktum yani.
Bir su getirsene Eylül annene ya.
Ne oluyor dedim ya. O ne dedim yani.
Su getir.
Ama benim aklıma direkt burası geldi biliyor musun?
Tamam.
Şuradan bir şey gelmiş girmiş. Of gitti. Gözüm hala şey böyle bulanık görüyorum ha. Ay. Ama İzzet sen de niye ortak oluyorsun ki böyle şeylere? Sen bana benzin diyorum. Arabayı yıkatmaya gideceğim dedin. Eylül'de gelecek dedi. Eylül'de biraz hava alsın dedi. Tamam bir şey demedim ben de gelecek.
Bir şaka yapalım dedik hayatım ama tadı yani biraz dozu kaçtı herhalde şakanın. Sen böyle korkmazdın ya.
Kaçtı vallahi. Ta oradan bir göstersene şunu bana.
Senin aklından başka bir şey senin aklından başka bir şey geçiyordu herhalde.
Ama çok korkunç göründü ya.
Böyle kafanda bir şeye takılmıştı.
Ben deprem meprem diye düşünmedim. Deprem gibi değildi zaten.
Ama Eylül de öyle bir ses çıkarttı ki yani.
Ama evet yani dedim ki bunlar evde yok dedim. Tamam çıktınız siz evden. Ha, Eylül çıkmamış olsa orada Eylül'ün ne işi var? Hiç şakaydı şeydi, hiç aklımın ucundan geçmedi öyle şeyler. Ay başım ağrıdı dur. Bir de belim herhalde çarptım yere.
Evet ya öyle bir düştün ki Gönül.
Bir de gülüyor ya. Mutlu musun Eylül? Çok mu mutlu oldun?
Bence kışkırtmalara karşılık iyi bir şey oldu.
Çok korktum ama Eylül. Onu nereden aldınız siz? Ne zaman aldınız onu ya?
Bunu 1 milyoncudan aldık. <laughs>
Ne zaman aldınız ki?
Bak.
Bana da göstermiyorsunuz ya. Ne zaman aldınız?
Geçen hafta aldık onu ya.
Benim niye haberim yok? Hiç bana bunu mu planlıyordun Eylül sen?
Eylül'le beraber.
Evet.
Ben bunu hiç görmedim.
Valla planlamak için değil. Ben öylesine aldım geçen hafta ama çarşıda.
Ama hiç bahsetmedin bana yani.
Sonra sakladık biz bunu şurada.
Bazı.
Sen o dolabı hiç bakmadın.
Bana bunu söyleseydin, bu böyle bir maskenin olduğunu söyleseydin belki ben Eylül'den önce davranıp sana bir şaka yapardım İzzet. Eylül'e yapmazdım da sana yapardım.
Eylül versene giyeyim şunu. Tutsana şunu bir.
Sana yapardım ama.
Ha? Bana mı?
Ha, böyle bir maskenin olduğunu ben bilseydim Eylül'e yapmazdım. Ama bakayım çok kötü.
Korkunç ya.
Ay gerçek gibi biliyor musun? Birden çıktı ya karşıma. Ay ne oluyor dedim ya. Ay ya vallahi su var. Ay zaten dur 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 sırtımı arttı incittim zaten. Git ya. Ay çok kötü bir şey, bakamıyorum bile ha. Bak. Ne biçim bir şey ya. Daha tamam git, ben gittin zannediyorum, orada mısın hala?
Tamam tamam.
Ay aklımı çıkardınız. Vallahi baba kız var ya. Aklımı çıkardınız yani. Bravo ikinize de ya.
Güzel bir şakaydı. Devamını istiyorsanız like. <laughs> Daha kötüsünü istiyorsanız 10.000 like. <laughs>
10.000 like Eylül'e atın. Eylül'de beni artık şey yapsın arkadaşlar. Korkudan beni öleyim yani artık. Son.
Walking Dead diye bir dizi var ya, orada zombi gibi giyinsin Eylül böyle.
Ay, zombi makyajı yapar mısın?
Ha.
Zombi makyajı.
Anne.
Yapar yapar.
Yaparım.
Ay, evde zombi.
Anne diye.
Zombi ile ilgili aslında olabilir. Evimizde zombi var. Değil mi?
Ha evet.
Evimizdeki zombi. Olabilir, güzel bir başlık olur değil mi?
Aha. Evet.
Evimizdeki zombi. Zombi kim olacak ama önemli olan o.
Tabii ki de baba.
Gönül hadi kalk, orada çakılı kaldın ya.
Belim ağrıdı ama İzzet. Dur, hareket etmek istemiyorum şu anda.
Vallahi ben çok üzüldüm ya. Bir an dedim hatun <laughs> gidiyor dedim.
Ben var ya yemin ediyorum ha, direkt dedim ki pencereyi açık unuttuk. Buradan bir şey geldi girdi buraya. İşte domuz, ayı ne varsa burada geziyor. Arkadaşlar burası orman bölgesi olduğu için buralarda çok fazla böyle domuzlar var. İşte ayı bile vardır yani.
Korktun mu anne?
Yok Eylül korkmadım ya.
Biliyordum. O yüzden daha kötüsünü yapacağım.
Çüş.
<laughs> Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı.
Deli ya.
Yani annemi çok güzel korkuttuğumu düşünüyorum. Ya bayıldı yani, daha ne olsun değil mi?
Evet. Yani bayıldı. O kadar sevdi ki bayıldı
Bayıldı, annem
Hayır seslerinizi
yani.
bayıldı.
duyuyorum.
Videoya bayıldı.
Düştüm buraya, şey oldum.
Annem şakaya bayıldı arkadaşlar.
Seslerinizi duyuyorum. Böyle sinek vızıltısı gibi duydum seslerinizi de. Burada bir şey oldum, böyle bir an şoka girdim, düştüm ama sesiniz geliyor ya anlamıyorum ne dediğinizi.
Evet.
Sen bir şey.
Ama sen
Senin sesini duydum, ne alaka diyorum. İzzet yoktu diyorum.
gerçekten bayıldın ya.
Şeyde kaldım yani böyle kötü korktum İzzet.
Ben korktum arkadaşlar. Gerçekten bayıldı ve ben korktum yani gönüle.
Kötü korktum ya.
Gerçekten korktum.
Kaldırsana belim ağrıdı. Ya da dur ben kendim kalkayım belim.
<laughs> Sen şimdi geri atarsın beni. <laughs>
Belime bir şey şuram çarptı da şuraya herhalde. Yere mi çarptım, buraya mı çarptım? Belim acıdı.
Eylül bir daha senin ipinle kuyuya inmeyeceğim.
Arkadaşlar bu bence ay benim için şey bir şaka oldu.
Bu tür böyle bu tür korkutmalar olmasın ya.
Kötü şaka oldu arkadaşlar.
Babam dedi yapalım diye.
Ama maske çok kötüymüş. Gerçekçi bir maske de şey yani kötü. Korktum bayağı.
Evet öyle.
Neyse ben istemiyorum bir daha böyle şakalar. Bence biz Eylül babana yapalım.
Bir sonraki şakam ne olsun arkadaşlar, yorumlara yazmayı unutmayın.
Ben bakacağım. Ben bakacağım yorumlarına bu sefer.
Hayır.
Arkadaşlar artık Siz mi istediniz bu şakayı, arkadaşlarım mı istedi?
Anne. Arkadaşlar kanalımın şifresini değiştireceğim. <laughs> Annem bakamayacak.
Bakamayacak diyor.
Demek ki bundan sonra Eylül'ün yorumlarına bakmak lazım. Tamam Eylül'cüm, ara sıra bakayım yani.
<laughs>
Benim için neler yazıyorsunuz arkadaşlar, ben anlamıyorum ya. Neler geliyor, neler yazıyorlar Eylül.
Çok şey yazıyorlar, sen görmüyorsun.
Evet. Ay tamam neyse, ben bir daha o zaman Eylül'e kışkırtma falan yapmayayım ya.
Evet. Eğer bu videomu beğendiyseniz, bu şakamı beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayın.
Benim dinlenmem lazım.
Çünkü bir sonraki videolarda ve bir önceki videolarımda buna benzer videolar olacak ve var.
Bu nasıl bir şey ya? Ay Eylül, ay arkadaşlar, ay çok güzel gidiyorum, suyunu alayım gidiyorum.
<laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar. Size çok öpüyorum.
Benim de incitti size, senin de alacağın olsun.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Senin de İzzet abinizin de alacağı olsun arkadaşlar. Görürsün seni de.
Bye bye.